Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 3 malzemeyle yapabileceğiniz dondurma tarifini vereceğim. Şimdi süt, ben önceden yapmıştım, o yüzden içmiştim. Daha doğrusu şey yaptık. Solucandan ekşi Haribo jelibonları aldık şöyle. Yıkadık. O yüzden şeyleri gitsin diye, ekşileri gitsin diye. Şimdi süt alıyoruz. Şaka yaptım, içmedim. Koyacağız. Koyuyoruz. Tamamdır, koyduk. Şimdi jelibonları doğradım ben önceden şu kendi bıçağımla. Doğradıklarımı içine atıyorum. Doğramadıklarımı da keseceğim. Doğradıklarımı atıyorum. Şöyle. Şimdi kestiğim yarım olanı keseceğim. Tekrardan devam edeceğim. Kestim. Sizin bıçağınız, masanız yoksa kaşıkla da yapabilirsiniz. Ben kaşıkla yapıyorum. Hadi devam o zaman. Çok sert. Çok keskin benim bıçağım ama bu sefer niye kesmedi? Ben ellerimi yıkayıp geliyorum. Geldim. Şimdi bunun içine kaşık sokacağız. Fark etmez zaten. Ben bunu buzluğa atıp geliyorum. Bay bay.